Herkese merhaba arkadaşlar. Yine karşınızdayım, ben Sinem Hoca. Şimdiki konumuz bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılar. Yine ne yapacağız? Geleneksel olarak genel özelliklerine bakacağız, sanatçılarına bakacağız. Bunların eserlerine bir göz gezdireceğiz. Haydi bakalım. Genel özellikleri nelermiş? Psikolojik tahlilleri sıkça kullanır bu dönem sanatçıları. Çağrışım ve izlenimlerle bireyin iç dünyasını anlatmayı amaçlamışlardır. Eserlerinde bireyin ruhsal bunalımlarını kendiyle ve toplumla hesaplaşma arzusunu, yalnızlığını işlemişlerdir. İç gözlem ve iç konuşma, empati, bilinç akışı teknikleri ile psikoloji ve psikiyatri bilimlerinden yararlanmışlardır. Zaman diliminin belirgin olmadığı, mekanın da insan psikolojisine etkisi yönüyle ele aldığı Çehov yani durum, kesit tarzı hikayeler yazmış sanatçılar. Dil anlatım yönünden mükemmelliyetçi bir anlayış hakimdir yine bu dönemin sanatçılarında. Olay örgüsünde merak unsuru geri planda bırakılmıştır. Yapıtların anlatımı toplumcu gerçekçilerin yalın, içten günlük konuşma dilinin özelliklerinden oldukça farklı sanatsal bir dil kullanmışlar, estetiğe önem vermişlerdir. Ülke meselelerinde ideolojik kalıplaşmaya gitmeden bireyin sorunlarını irdelemişlerdir. Temsilcilerine bir bakalım. Neyi göreceğiz? Kimi göreceğiz? Peyami Safa'yı, Abdülhak Şinasi Hisar, Tarık Buğra, Samiha Ayverdi, Zeyyat Selimoğlu, Mustafa Kutlu, Selim İleri, Cevat Şakir, Kaba Ağaçlı'yı. Bakın toplumcu gerçekçi eserler arasında da yine Cevat Şakir Kabaağaçlı'dan bahsetmiştim. Bakın dediğim gibi bir adamı sadece tek bir gruba hapsedip kalmayın. Bu adam hem toplumcu eserler de verebilir hem bazı eserlerinde yine bireyi de bireyin iç dünyasını da ele alabilir. Aman unutmayın arkadaşlar. Yine Memduh Şevket Esendal, yine Ahmet Hamdi Tanpınar. Bakın arkadaşlar, Ahmet Hamdi Tanpınar'ı biz nerede işlemiştik daha önce? Saf öz şiir anlayışını sürdüren sanatçılar grubunda da ele almıştık. Yine bu grup yani bireyin iç dünyasını yansıtan, esas alan eserler veren sanatçılar arasında da görmek mümkündür bu isimleri. Devam edelim. Peyami Safa, Server Bedi takma adını kullandı. Yapıtlarında olaya değil psikolojik tahlillere ve ruh çözümlemelerine ağırlık vermiştir. Bilinç akışı, iç konuşma gibi anlatım tekniklerinden yararlanmıştır. Romanları teknik bakımdan güçlü. 9. Hariciye Koğuşu adlı romanı Türk Edebiyatı'nın ilk otobiyografik romanı kabul edilir Peyami Safa'nın.
Doğu Batı çatışması, ahlak çöküntüsü, varlığın sırları, toplumsal değişme sonucu ortaya çıkan bunalımlar romanlarında başlıca konulardır. Her şeyin kaynağını madde kabul eden anlayışa karşı çıkmış. Ruhu, manevi değerleri ve inancı ön planda tutmuştur Peyami Safa. Ansiklopedik bilgilere sahiptir. 140'a yakın eseri vardır. 20 Asır adlı bir gazete çıkarmıştır. Sözde Kızlar'da mütareke yıllarının İstanbul'unda yaşanılan ahlak bozukluklarını, 9. Harbiye koğuşunda kendi hayatından izler taşıyan ve kemik rahatsızlığı yaşayan bir gencin psikolojik sorunlarını, Fatih Harbiye'de batılılaşma fikrinin yanlış anlaşılmasını, Matmazel Noralya'nın koltuğunda mistisizm ve insanın varlık sorununu işlemiştir. Yalnızız'da ise materyalizm ile birlikte gelen insanın yaşadığı yalnızlığı anlatmıştır. Romanlarını toparlayalım. Gençliğimiz, Şimşek, Sözde Kızlar dedim durdum. Bakın parantez içerisinde ne yazdım? Sözde Kızlar romanının şahıs kadrosu kahramanlarını da parantez içerisinde verdim. Kimmiş Sözde Kızlar'ın kahramanları? Mebrure, Behiç, Belma, Nazmiye Hanım'dır. Yine devam Mahşer, Süngülerin Gölgesinde Canan Bir Tereddüt'ün romanı. Yalnızız dedim yine durdum. Kahramanı kim? Samim, Besim, Mefhare. Biz insanlar, Matmazel Noralya'nın koltuğunda yine karakterim Ferit, Yahya Aziz Bey, Selma karşıma çıkacak. 9. Harbiye Koğuşu var. Onda ise karakterler Hasta Çocuk, Nusret Paşa, Doktor Ragıp'tır. Oyunları Gün Doğuyor. Abdülhak Şinasi Hisar roman olarak adlandırılan ancak roman tekniğine uymayan eserleriyle adını duyurmuştur. Eserlerinde toplumsal konulardan uzak durarak Rumeli Hisarı, Büyükada ve Çamlıca'daki seçkin kesimi çocukluk, gençlik yıllarına dair özlemi işlemiştir. Süslü, sanatlı ve uzun cümleleri var, gelenekten kopmamıştır. Boğaziçi medeniyeti ifadesini edebiyatımıza getiren kişi olmuştur. Romanları Fahim Bey ve Biz, Çamlıca'daki eniştemiz Ali Nizami Bey'in Alafrangalığı ve Şeyhliği, Hatırası, Boğaziçi Mehtapları, Boğaziçi Yalıları, Geçmiş Zaman Köşkleri, Fıkrası var, Geçmiş Zaman Fıkraları, monografi yazmış bir de, o da İstanbul ve Pierre Loti, Yahya Kemal'le Veda. Tarık Buğra, Kurtuluş Savaşı'nı konu edinen romanları ile tanınır. Toplumdan ziyade bireyi merkeze almış ve kahramanlarının iç dünyalarına yönelerek ruhsal çözümlemeler yapmıştır. Hüzün, keder, yalnızlık, isyan, boşluk temalarını işlemiştir. Yergiyi de sıkça kullanmıştır Tarık Buğra.
Küçük Ağa romanıyla Kurtuluş Savaşı'na merkezden değil, bir kasabadan bakarak yakın tarihi, resmi tarih anlayışının dışında bir bakış açısı getirmiştir. Osmancık'ta Osman Bey'in Osman Gazi olarak tarih sahnesine çıkışını ve Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu anlatmıştır. Eserleri, romanlarına bir bakalım. Siyah Kehribar, Küçük Ağa, Küçük Ağa Ankara'da, İbiş'in Rüyası, Firavun İmamı, Gençliğim Eyvah, Dönemeç, Yağmur Beklerken Osmancık, Hikayesi var oğlumuz, Yarın diye bir şey yoktur, İki uyku arasında. Yine oyunlarına bir bakalım. Ayakta durmak istiyorum. Akümülatörlü radyo, Dört yumruk, sahibini arayan madalya. Samiha Ayverdi. Bekliyorum ben bu sanatçıyı. Sorulabileceğini düşünüyorum. Dikkat. İstanbul'u konu edinen inceleme ve romanlarıyla tanınır. Batılılaşma ile birlikte meydana gelen uygarlık değişimini ve bu değişimin toplumda ve özellikle aile içinde sebep olduğu sorunları çözülmeleri roman kişilerinin iç dünyalarından takip ederek romanlaştırdı. Romanlarının yapısını geçmiş şimdi çatışması üzerine kurmuştur. Romanlarında tasavvufi mesajlar, şeyh tekke, tarikat, cami, cemaat gibi dinsel ögeler önemli yer tutar. Bu ögelerin odak noktasını da aşk oluşturur. İbrahim Efendi konağında kişisel anılarından yararlanarak konak hayatını anlatmıştır. Mesih Paşa İmamı adlı romanı her türlü sevgiden yoksun ya da sahip olduğu değerlerin farkında olmayan bir insanın, bir din adamının her alanda kendini ne kadar kolay harcayabileceğini, bağlı olduğu değerlerin çözülüşünü ve yıkılışını vurgulamıştır bize. Eserleri, romanına bir bakalım. Aşk bu imiş, Batmayan Gün, Ateş Ağacı, Yaşayan Ölü, İnsan ve Şeytan, Son Menzil, Yolcu Nereye Gidiyorsun, Mesih Paşa İmamı, İbrahim Efendi Konağı. Boğaziçi'nde tarih var bir de. Öyküsü Mabette Bir Gece önemli. Hatırası İstanbul Geceleri, Bağ Bozumu yine önemli. Bir Dünyadan Bir Dünyaya. Mensur şiirlerine bakalım. Yusufçuk Hancı, Dile Gelen Taş. Zeyyat Selimoğlu, gemi adamlarının, kayıkçıların, tayfaların, kaptanların hayatlarını, kişiliklerini ve sorunlarını hikayelerinde işlemiştir. Genellikle gerçek hayattan seçtiği bu kahramanları da kurguladığı gerçeklikle başarılı ve çarpıcı bir üslupla dile getirmiştir.
Eserlerine baktım, romanı var, Tutkunun Köşeleri. Çocuk kitabı var, Yavru Kayık, Martılar Adası, Uyumsuz Nuri, öyküsü var, Kavganın Sonu ve Başı, Direğin Tepesinde Bir Adam, Deprem, Koca Denizde İki Nokta, Karaya Vuran Deniz, Çiçekli Dağ Sokağı, Gemi Adamları, Bir Şarkı Gibiydi Denizlerin İstanbul. Dediğim gibi özellikle renkli olanları ezberlesek bizim için yeterli. Mustafa Kutlu hikayelerinde genellikle Anadolu'nun acılarını, cahil ve perişan halkı, asırlarca aydınların söylemleri ve çeşitli politikalarla geri bırakılmış insanımızın yaşamını anlatmıştır. Eserlerinde yöresel ağızları başarıyla kullanır. Kutlu eserlerini az sözle çok mana anlayışıyla kaleme almış, kendine has, alışılmamış cümle yapısıyla oluşturduğu başarılı bir üslupla yazmıştır. Hikayelerinin en önemli özelliği kendi başına müstakil olarak yazılmalarına rağmen bir araya geldiklerinde başarılı bir şekil, bütün oluşturmalarıdır. Tabii bütünden kastı nedir onun bakın. Kutlu bu tekniği Kur'an-ı Kerim'de görülen ve geleneğimizde de hani olan kıssa kavramından esinlenerek kullandığını söylemektedir. Devam ediyorum. Hikayelerini kahvehanelerde bir oturuşta yazdığını belirten sanatçı yazdıklarına sonradan müdahale etmemiştir. Vay canına. Büyük bir İslam inancı olan Kutlu hikayelerinde din ve tasavvufun yozlaştığını ifade etmiştir. Son yazdığı hikayelerinde özellikle tasavvufi bir dilin peşinden koşmuş ve tasavvuf konularına yönelmiştir. Eserlerine baktım, toparlıyorum. Hikayeleri neler? Ortadaki Adam, Gönül İşi, Yokuşa Akan Sular, Yoksulluk İçimizde, Ya Tahammül Ya Sefer, Bu Böyledir, Hüzün ve Tesadüf, Uzun Hikaye, Beyhude Ömrüm, Mavi Kuş, Tufandan Önce, Huzursuz Bacak, Zafer Yahut Hiç, Hayat Güzeldir. Çocuk kitabı var, Yıldız Tozu. Selim İleri, hikaye ve romanlarında bireyin iç dünyasına yönelen sanatçı, yakın çevresinden seçtiği sıra dışı konuları gözlemlerinden yararlanarak başarılı bir şekilde işlemiştir. Romanlarında aydınların içine düştüğü bunalımı ve yaşadıkları çıkmazları işlemiştir. Pastırma Yazı ve Bir Denizin Eteklerinde hikayelerinde ise gençlerin tutkularını, sıkıntılı ilişkilerini, orta tabakadan insanların acılarını, yalnızlıklarını, kurtuluş arayışlarını anlatmıştır. Eserlerinde üslup kaygısı yoktur.
Yine bakalım, toplayalım eserlerini. Öykü. Cumartesi Yalnızlığı, Bir Denizin Eteklerinde Pastırma Yazı, Dostlukların Son Günü, İstanbul Yalnızlığı, Eski Defterlerde Solmuş Çiçekler, fotoğrafı sana gönderiyorum. Hatırası var annem için, Evin Tek Istakozu, Rüyamdaki Sofralar, İstanbul'un Sandık Odası. Romanlarına geldim. Yarın Yapayalnız, Hayal ve Istırap, Destan Gönüller, Her Gece Bodrum diyen Selim İleri, bak unutmayın, Her Gece Bodrum. Yaşarken ve Ölürken, Saz, Caz, Düğün, Varyete, Ölünceye Kadar Seninim, İstanbul Lale ile Sümbül, Kırık Deniz Kabukları. Deneme ve incelemelerine baktığımızda ise İstanbul Yalnızlığı, Uzak Hep Uzak, Ay Hala Güzeldir. Geldim Tanpınar, Ahmet Hamdi Tanpınar. Saf şiir, öz şiirde de anlattım demiştim ama yine bir bakalım, ziyan olmaz, hatırlayalım. Öğretmenlik, profesörlük ve milletvekilliği yapmıştır. Sembolisttir. Hece ölçüsü ve serbest ölçüyü kullanır. Şiirlerinde bilinçaltı, zaman, rüya temaları baskın. Musiki ve ahenge önem vermiştir. Haşim ve Yahya Kemal'den etkilenir. Bursa'da Zaman şiirlerinde geçmişle bugünü işlemiştir. Roman ve hikayelerinde ruhsal çözümlemeler yapmıştır ve kahramanlarını aydın kesimden seçmiştir Tanpınar. Romanlarından Huzur, Nura ile Mümtaz karakterini unutmayacak. Aklımızdan çıkmasın lütfen. Sertleri Ayarlama Enstitüsü'nde Hayri Yırdal, sahnenin dışındakilerde Kurtuluş Savaşı, Cemal Sabiha anlatılır. Mahur Beste'de batıdan gelen yeniliklerle Osmanlı'da ailenin çözülmesi, ilmiye sınıfının itibarını yitirmesi anlatılır. Aynadaki Kadını da yine bileceğiz romanlarından. Denemesi 5 şehir önemlidir. 5 şehirde toplam 5 şehir anlatılır da hangi şehirler onlar? Haydi bakalım. Ankara, İstanbul, Bursa, Konya, Erzurum'u anlatmıştır Tanpınar. Yaşadığım gibi yine denemesidir. Öyküsü Abdullah Efendi'nin Rüyaları, Yaz Yağmuru, incelemesi var. 19. asır Türk Edebiyatı, Mücevherlerin Sırrı. Memduh Şevket Esendal'a geldim. Çehov tarzı hikayenin ilk temsilcisidir. Kendi ifadesi ile topluma ayna tutan bir sanatçıdır. İnsanların psikolojik durumlarını konu edinir. Bireyin günlük yaşamından kesitler sunar. Kahramanlara karşı nesnel bir tavır izlemiştir Memduh Şevket Esendal.
Hikayelerini gözlem gücü besler. Romanları Ayaşlı ve Kiracıları, Vassaf ve Miras, Hatırası var, Tahran Anıları ve Düşsel Yazılar, Mektup var, Kızıma Mektuplar, Oğullarıma Mektuplar, öykülerine bakalım ve bitirelim. Otlakçı, Mendil Altında, Hava Parası, Ev Ona Yakıştı, İhtiyar Çilingir, Veysel Çavuş, Bir Kucak Çiçek, Temiz Sevgiler, Gödeli Mehmet, Sahan Külbastası'dır arkadaşlar. Böylelikle bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılar ve eserlerini de dönemin özelliklerini de bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.